Minişler doğum günü. Merhaba beyefendi. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Ee, şey ben Yıldız Sugar için gelmiştim. Evet, iki nolu odadaydı galiba, bir saniye. Evet, iki nolu odada. Teşekkürler. Peki ya masraflar kaç mini kuruş? iki yüz elli mini kuruş. Ne, iki yüz elli mi? Tamam, teşekkürler. Rica ederim. Merhaba şekercik. Yani merhaba şeker. Ah, merhaba Tina. Ah, iyi. Yıldız nasıl, iyi mi? Bu arada doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. Sen bana bir e, Yıldız'ı söyle. İyi. Ama ben maalesef burada kalmak zorunda kaldım. Bacağı kırılmış. Geçmiş olsun. Sağ ol. O ne? Bu poşeti ben Yıldız ve sana getirdim. Geçmiş olsun hediyesi. Hı. İyi de bu senin doğum günü pastan. Önemli değil. Ee, Yıldız canı çektiydi. Ben de ona doğum günü pastamı vermek istedim. Hı. E, masrafları sordun mu? Sordum. Kaçmış biliyor musun? Kaç? iki yüz elli mini kuruş. Ne? Of, ben hemen ödemeye gideyim. Hayır dur, ödeme. Neden? Bir sorunun mu var? Ben ödeyeceğim. Benim suçum. Hayır, Ahududu ödeyecek. Emin misin? O şimdi gelir. Sonra da bize patlar. Merhaba. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Ben Yıldız Sugar için gelmiştim. İki nolu odada. Peki ya hastane masrafları kaç mini kuruş? iki yüz elli mini kuruş. Ne? <sighs> Buyurun. Teşekkürler, yine bekleriz. Ya da hasta olurken bekleriz. <laughs> Güzel espriydi. <laughs> Dur bir, ben bir bilgisayardan oyun oynayayım. İnternet bağlantısı mı yok? İnternet. İnternet. Kuşum internet. Oy. Laptopum az önce. Ya yazık kızı, şimdi ödeyemez. Nasıl ödeyemez? Ödemeli. Ödedim bile. Aa, merhaba Dudu.
Yıldız arkadaşım nasılsın? Aslında demeliyim, tüm suçlar bende. Neden? Çünkü ben Yıldız'ın gelmesini istemiyordum. Ve nazar değdirdim işte. Hayır, ne nazar değdirmesi. Neyse, ben gitmeliyim. Eğer ım, Yıldız bir şey istiyorsa pastayı verin. Hokus pokus. Yıldız, tatlım uyan, hemşire gelir. Merhaba Bayan Şeker. Ha, merhaba. Geçmiş olsun. Teşekkürler Pepper Hanım. Hı, daha uyanmadı mı? Hayır, daha uyanmadım. Ben onun pansumanını yapayım. Tamam. Bu arada çok büyük geçmiş olsunlar. Teşekkürler. Ahududu gidebilirsin. Hı, iyi ki de ölmedi. Ölme şansı vardı. Hı. Ay. Dur yardım edeyim. İyi misin? Biraz. Aa, o pasta da ne? Hani canı çekmişti ya, onu Tina getirdi. Yatağıma getirir misin? Tabii ki de. Ay, ah, bacağım iyi. Biraz iyi. Yürüyebiliyorum. Sevindim. Gel masada ye. Hmm. Hmm, Leziz. İster misin yoksa al. Um, Yıldız. Evet. Özür dilerim. Sorun yok. Sen her zaman benim dostumsun. Abone olmayı unutmayın. Doğum günü sonuncu bölüm.